Şimdi Midas'ın sarayındayız. Midas tahtında oturuyor. Çevresinde kızı, ülkenin ünlü kişileri, sanatçılar, iki ozan. Bir heykeltıraş Midas'ın heykelini yapıyor. Berber de kralın sabah tuvaletini bitirmek üzere.
Gordium'da, ulu otağımda
tanrılar yarışırlar.
Yüce Kral selam sana. İlk kez bir ölümlü yargıcı olarak yükseliyor tanrılar katına.
Seninle kıvanıyorum babacığım.
Çabuk ol berberbaşı, neredeyse gelirler.
Bitti bitti işte. Bay Yontucu biliyor musun, meslektaş sayılırız seninle. Ben kralı tıraş ediyorum, sen kralın heykelini. Bu kulakları güzel yont ha, iyice belirt önemlerini. Az sonra büyük şerefe erecekler. İki tanrı çalgısını birbirinden ayırt edecekler.
Dış görünüşleriyle kulaklar yansıtmazlar kişiliğimizi.
Biraz da kaygı var yüreğimde.
Nedenmiş o?
Çatışan tanrıların arasına girmek tekin değildir de.
Aralarına girmiyorum. Yargıcı olarak onların üstüne çıkıyorum.
Büyük bir gün bu. Ağır bir sorumluluk.
Gelene bakın.
Günaydın Kral Midas.
Günaydın Yüce Apollon. Işığa boğdun sarayı. Büyük mutluluk bizim için.
Apollon işte ta kendisi.
Apollon bu mu?
Bu ya. Hiç mi heykelini görmedin?
Yakışıklıymış güneş tanrı.
Pan nerede, bekleyecek miyiz? Nereden çıktı bu keçilerde?
Alkışlamaya geldik koca Pan'ı. Selam Yüce Pan, selam sana. Bir kökteniz seninle biz.
Takımı tayfasıyla gelmiş yarışa.
Bu keçi kılıklı da Pan işte.
Alacağın olsun, el salladığımı gördün de almadın arabana, koşturdun beni. Ama soluğum var çalgımı üfleyecek.
Sen miydin o? Çoban parçası sandım uzaktan.
Gösteririm sana çobanı. Midas sen misin, merhaba. Ben Pan, hani tanrı. İyi aç kulaklarını, nasıl ezeceğim onu işit.
Hadi çabuk bitirelim işi. Eğlenemem burada. Orada batı kapılarında ışın kargılarım titreşiyor işte. Kent kent uyanıyorlar. Ülke ülke.
İşin gücün batıya koşmak.
Sen şöyle buyur Apollon. Pan, sen de şöyle dur.
Etkileyici bir kişiliği var şu Midas'ın. Bilmeyen birine şuradan iki tanrı ayır desem, benden sonra onu gösterir.
Ya ben?
Yaban.
Yaban! Yaban!
Görürsün sen yabanı.
Ne yırtıcı sesi var şunun.
Sanat ürkünçtür.
Çılgınlığa varmamalı.
Tini tenden koparmalı.
Sanattan estetiği kaldıramazsın.
Gösterişi estetik diye yutturamazsın.
Önce biçim.
Önce coşku. O bulur kendi biçimini.
Coşkuyu usla dizginlemeli.
Coşku dizginleri koy vermeli.
Midas, Biçim dışı öze kulak vermeyesin.
Bu atalarının çalgısı bilesin.
Kamışı yonttun, çalgı mı oldu?
Liri altından döktün ne oldu?
Benim sanatım ulu.
Pan Dionysos'un kulu.
Benim sanatım göklerde bulutlarda.
Benim köküm sağlam toprakta.
Ben sesten billur kubbeler kurarım.
O kubbeleri ben deşip yıkarım.
Musikim bilinçle kavrar varlığı.
Bana da verir nefes darlığı.
Sanat kaba olamaz.
Çıt kırıldım hiç.
Sus oradan, orman yabanı.
Hadi oradan saray oğlanı.
Sanat ortamalı olamaz.
Halkın anlamayacağı sanat olmaz.
İyi kapıştılar.
Ah, e, akort, bir la verir misin Pan?
Ah ya, vereyim.
<laughs> Ya Pan, şaka ettim, olacak iş mi? O kamış parçasıyla bu altın çalgıyı nasıl uyuşturabilirim?
Alayı bırak, çal hele.
Büyük Apollon çalıyor işte.
İşitiyor musun yontucu kardeşim?
Tabii, Apollon'u işitmemek olur mu? Dinle berber kardeş, ölümsüz ezgiler bunlar.
Ölümsüz ezgiler ha? Siz de işitiyor musunuz Sayın Ozan?
İşitmez olur muyum be berber? Saf güzelliği usun.
Sen işitmiyorsun değil mi?
Ben mi? Asıl ben işitiyorum. Büyük uyuşumu evrenin.
Peki ben niye işitmiyorum?
Ne dedin?
Apollon'un çaldığı hava çok yükseltici bir hava dedim.
Dinleyelim.
Dinle dinle. Neyi dinliyorsun ki?
Bir şey mi dedin?
Ah, bu geçit çok güçlü dedim. Herkes işitiyor. Bir ben işitmiyorum. Siz de işitiyor musunuz Sayın Prenses?
Bütün varlığımla.
Of of.
Ne güçlü ezgiler bunlar, ne yüce bir musiki. Çal büyük Apollon, çal.
Çal büyük Apollon, çal.
Çal büyük Apollon,
çal.
Çal. Ama ne çalıyor ki? Hepsi işitiyor, bir ben işitmiyorum. Ben niye işitmiyorum? Gerçekten işitiyor musunuz?
Tabii, sen işitmiyor musun yoksa?
Güldür güldür çalıyor Apollon. Ben niye işitmiyorum?
Ne dedin?
Hı? Ne güçlü ezgiler. Ben niye işitmiyorum?
Şşt, susalım, dinleyelim.
Dinle dinle. Neyi dinliyorsun ki? Dinlemek için işitmek gerek önce.
Dinlemek için işitmek gerek. İşitmek için anlamak gerek.
Uyuşum dedin, uyuşukluk çöktürdün üstüme.
Yalan, yalan, yalan. Kimse işitmiyor Apollon'u. Tanrı sağır kulaklara çalıyor. Yalan, yalan, işitmiyorlar. Apollon'un çalgısından anlayan beri gelsin. Ne bu, ne bu, ne bu, ne ben. Bak, yel uçuyor kulaklarımızdan, mutsuz kulaklarımızdan. Tanrı'nın ezgileri gürültüye gidiyor. Yalan, yalan.
Eşek herif! Atın şunu dışarı.
Ama yalan, yalan.
Yaşasın! Bir tane çıktı işte bak çalgıdan anlayan.
Sıra bende, ben Pan, doğanın güçlü sesi. Çığlıklardan kurarım musikimi, gergin susuşlardan, kahkahalardan.
Gergin susuşlardan, kahkahalardan.
Ben varım ıssız kırlarda, yitik yollarda. Yeşilin karanlıktan koptuğu an ben varım. Pan, Pan.
Yeşilin karanlıktan koptuğu an.
Hiçbir şey yoktur ortalıkta. Dal kıpırdamaz. Bir korku uyanır yüreklerde nedensiz. Ben işte Pan.
Bir korku uyanır yüreklerde nedensiz.
Seslenince ben seslenir milyon yankım. Şimdi uzak, şimdi yakın. Ağaçlardan, kayalardan, sulardan ben Pan, Pan.
Keçilerin dansına bak. Gittikçe coşuyorlar.
Kulaklarım dayanamıyor bu yırtıcı seslere.
Pan'ın haline bak, bütün gücünü ortaya koyuyor.
Doğrusu Pan'ı da beğendim.
Kendinden geçmiş yerde kıvranıyor.
Pan, süren doldu artık. Kes.
Hey Pan, yeter artık, işittik.
Korkunç.
Vay vay, gözleri dönmüş.
Ağzı köpük içinde. Hey Pan, yeter artık.
Şimdi sıra yargıda.
Şu pencereyi aç biraz. Serinleyelim.
Kapa şu pencereyi Midas.
Çılgınca Pan'ı alkışlıyorlar.
Bunaldık yahu, aç şu pencereyi. İşitiyor musun Apollon? Halk beni alkışlıyor.
Kavalınla ayarttın sürüyü. Midas'ı etki altında bırakma.
Yargımı özgürce vereceğim.
Dinle bak. Tek bir ses olmuş Gordium, adıma çığırıyor. Gülünç düşer Midas, gülünç düşer aykırı verirse yargıyı.
Yargımı özgürce vereceğim. Girmeseydim keşke aralarına. Ah korkak. Bu en büyük gün benim için. Gözümün içine bakıyor iki tanrı. Bir sözümle biri yıkılacak, bir sözümle... Hangisi? Yenik düşüreceğim, yenik düşüreceğim en gururlusunu.
En gururlusunu.
Yargımı bildiriyorum. İşitin, tanık olun. Frigya'da, Gordium'da, sarayımda yapılan yarışmada...
Söyle be!
Pan flütüyle Apollon'u yenmiştir.
Pan mı kazandı?
Yaşa Midas! Gerçekten kulak varmış sende.
Demek böyle. Pan Apollon'u yendi ha? Bunu nasıl yaptın Midas? En ulu ezgilerimi verdim kulaklarına.
Öyle gerekti. Boyun eğ yenilgine.
Sana bir çift armağanım var Midas. Bu yarışmada gösterdiğin anlayıştan ötürü fazlasıyla layıksın sen bunlara. Ne yakıştı? Bak şu aynaya.
Ah, Eşek kulakları. Eşek kulakları.
O günden sonra Midas'ın yaşamı bütünüyle değişti. Güneş tanrının ceza olarak verdiği o garip kulakları kimse görmesin diye bir külah geçirdi başına. İnsanlardan kaçan, kuşkulu bir adam oldu çıktı. Heykeltıraşın yaptığı heykeli bile kimse görsün istemiyordu.